Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Uzun zamandır video atmıyordum. İlk videomu Zula atayım dedim. Bundan tam sekiz sene önce Zula videosu atmıştım. Yine Zula atayım dedim. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Zula'ya güncelleme gelmiş. Kostüm videosu. Baştan sona kadar izleyin. Kaçırmayın. Kasalara gitmiyor da kostüme gidiyormuş. Neyse. Açıyorum arkadaşlar. Şimdi neymiş? Şapkalar mapkalar falan var. Şöyle güzel bir kostüm çıkartalım. Sınırsız Cengin yılbaşı şapkası çıktı. Şahin Kovboy kasası. Sınırsız Cumali Güneş, Güneş gözlüğü.
Şu an ilk defa senden izliyorum bu kasanın açılımını.
Şamil Güneş. Valla şeye çıksa iyi olur. Omar'a falan. Leyla yılbaşı şapkası çıktı bak. Leyla. Güzel.
<chuckles>
Cumali siyah takım elbise çıktı. Şahram yılbaşı şapkası. En iyi karakterler hangi? Aha, Zeynep'e yılbaşı gözlüğü çıktı. Onu takacağız. Omar'a yılbaşı. Aa, Omar'a yılbaşı kostümü çıktı lan.
O nasıl yılbaşı şapkası lan öyle?
<laughs> Oğlum bunlar ne?
<laughs> Ye geyik meyik şeyi var.
<laughs> Şimdi bir de giyim bak gör.
<chuckles>
Recep'e çıktı.
Merak ettim.
El patron. Bir Omar'a bir de şapka falan gözlük çıksa çok güzel olacak. Kiara'ya tıklıyoruz. Özelleştir. Baksana yılbaşı şapkasına. Çok güzel oldu lan. Ana. İşte takalım. Oğlum bu Omar tam bir baksanıza. Neye döndü Omar? Şimdi Omar ekrana gelecek sizin. No- Noel kostümü mü olur? Yılbaşı kostümü mü olur?
Bakıyoruz şimdi yeni geldi abi.
Tövbe tövbe.
Bu ne lan? Dağdan inmişe döndü karakter.
<laughs> Oğlum hiç hiç yakışmadı ama kalsın.
Hiç yakışmamış ha.
Kalsın.
Abi bunu alsana, klavyede başlarsa görmek istiyorum.
Ha, bu yılbaşı eldiven nasıl sizce? Bu da oğlum temizlikçi eldiveni gibi. Bak şimdi o da gelecek. Böyle. Ulan Zeynep'in gözlüğüne bak. Oğlum şu düşünsenize, bu gözlükten vuran kesin ölürüm ya ben şimdi.
Emre ekledim seni. Abi davet atsanız hadi toplayalım ufaktan.
Yılbaşı eldiven bir tık güzel geldi bana ya.
Allah Allah.
Ben ben böyle şeyleri seviyorum. Mavi böyle şeyli. Güzel oluyor.
En beğendiğim Kiara olmuş ya.
<chuckles> O güzel durmuş.
O nasıl bir gözlüktür ya?
<chuckles> Zeynep'inki de güzel ama. <chuckles>
Oo, kovboy şapkası Şahin Kılıç'a çok yakıştı. Aynen. Kovboy şapkası yakışmış. Birisine de şey gelmiş. Takım elbise gelmişti. Kime geldi? Hatırlıyor musunuz? Birisine takım elbise gelmişti. Ona da bakayım da.
Abi Reynox'la konuşuyor musunuz? Arada bir konuşuyorum arkadaşlar. Kime gelmiş lan? Cumali.
Abi Cumali.
Ha Cumaliye, Cumaliye buldum.
Cumali. Cumali'ye geldi.
Cumali'nin zaten takım elbisesi var.
Oo. Cumaliye siyah. Bakayım bir. Takım elbisesi var ama siyah bir daha çok yakıştı lan adama. Baksanıza. Şimdi gelecek ekranınıza. Bayağı yakıştı bu Cumaliye.
Ay.
Değil mi?
O!
Güzel oldu. Adam tam şeyci.
Siyah bayağı iyi duruyor.
Siyah ba
Gözlük de takıldı.
Leyla Kurt'a şapka bakalım bir de.
Tam yakışıklı durdu.
Cenazeye mi gidecek?
Abi buna bir de zifiri desen set yapacaksın.
<chuckles>
Yapalım mı?
Mis.
Leyla'ya hiç yakışmadı ya. Neyse hadi başlayalım. Bu kadar yeter. Kasa açıldı.
Attım davet abi.
Başka güncelleme gelmedi galiba değil mi? Rekoyer var mı? Rekoyer yok arkadaşlar. Ghostlayın bizi. Arkadaşlar her gün canlı yayın açmaya çalışıyorum. Discord kanalımı aşağıya bırakıyorum. Sizler de videolara konuk olmak isterseniz Discord'uma gelin. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.